Merhabalar sevgili Yengeç Burcu. Umarım iyisinizdir. Evet. 19 Ağustos 2024 haftasından sesleniyorum size. Şu an videosunu açan arkadaşım, bu haftayı merak ediyor musun? Neyse halin çıksın falın diyerek fincanı sizin adınıza niyetlenerek kapattım sevgili Yengeç Burcu. Dileğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşir inşallah diyerek Güneş, Ay ve yükselen burcu yengeç olan dostlarımı bu videoya bekliyorum şu anda. Evet, Yengeç Burcu çeviriyorum. Evet, sizler de görün lütfen falınızı. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz. Kanalıma abone olabilir. Bu videoyu beğenebilir, yorum yazabilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız da yeni videolardan haberdar olma şansını da elde etmiş olursunuz. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum ayrıca sizlere yengeç burçları. Satmak istediğiniz ne? Elinizden bir an önce çıkarmak istiyorsunuz. Ev mi, araba mı, bir arsa mı? Yani bu anahtar artık sizin elinizden çıkacak. Bu satmak istediğinizi satacaksınız. Çok fazla zaman kaybetmişsiniz. Çok fazla beklemişsiniz ya da bekletilmişsiniz Yengeç Burcu, ama bu hafta artık satışı gerçekleşiyor. İnşallah sizin için de iyi bir satış olacak. Gelir elde edeceksiniz bundan. Ve beklentinizin üzerinde aslında bir gelir elde ediyorsunuz, bir para elde ediyorsunuz. Kamera var ama yani böyle bir sahnede misiniz, bir sanatçı mısınız ya da böyle bir yeteneğiniz mi var, sahneye mi çıkıyorsunuz? Yani bununla ilgili bakın bir fırsatla karşılaşacaksınız. Size güzel bir teklif sunulacak sevgili Yengeç Burcu. Daha çok kişiye ulaşma şansını elde edeceksiniz. Çok sayıda kişi sizi takip ediyor. Eğer böyle bir uğraşınız, yeteneğiniz varsa takipçilerinizin sayısı gün geçtikçe artıyor. Siz bile beklemiyor olabilirsiniz şu anda ama çok fazla takipçi sayınız var ve alkışlar sizin için sevgili Yengeç Burcu, hak etmişsiniz.
Bir belge eksikliği var. Bu belge eksikliği çalışma hayatınızla mı ilgili, okul hayatınızla mı ilgili, bir sınava mı girdiniz ya da girmek üzere misiniz? Başvuru mu yapacaksınız? Belki de bir iş başvurusu görüşmesi yapıyor. Bu belge çok kıymetli, çok değerli. Ama o belge size hatırlatılmamış ya da söylenmemiş, eksik bir belge var. Bu belki kayıt olduğunuz okulla alakalı olabilir. Bu belge biraz sizin canınızı sıkabilir. Yani uzun bir vaktinizde yok bu başvuru için. Bu belgeyi tedarik etmekte biraz aksilikler yaşanabilir ama belgeyi bulacaksınız. Başvurduğunuz yere de teslim edeceksiniz. Biraz ona canınız sıkılabilir. Bu konu sizi çok fazla uğraştırabilir. Yani burada birbirini ele veren kişiler var sevgili Yengeç Burcu. Bu kişiler sizin çevrenizdeki kişiler, yani arkadaşlarınız mı, eşiniz, dostunuz mu? Yani bir açığınızı arıyormuş bu hanımefendi ya da beyefendi, bulmuş ve bunu sizin aleyhinize kullanacak bu hafta. Oldukça şaşırtacak aslında bu kişiler sizi, aleyhinizde çalışan kişileri öğrenince çok büyük bir şok yaşayabilirsiniz. Ama üstesinden geleceksiniz, merak etmeyin. Uzun yolunuz var. Bu uzun yol sizi istediğiniz kişiye götürecek. İstediğinizi alacaksınız gittiğiniz yerde. Beklentilerim var geleceğinle ilgili ama beklentilerinle gerçekler çok uyuşmuyor sevgili Yengeç Burcu. O yüzden bu hafta bir gerçeğe uyanacaksınız. Eşinizin geliriyle ilgili ya da hane içerisinde kim çalışıyorsa babanız olabilir. Yani bu kişinin gelirinde bazı değişiklikler var. Maddi durumunda aniden bir değişiklik gerçekleşiyor. Biraz aile içerisinde bu sıkıntı yaratabilir ya da iş durumu ile ilgili bir gerginlik olabilir. Bazı değişiklikler olabilir. Gelirinde biraz azalmalar var eşinizin maddi durumunda. Bu biraz sıkıntı yaratabilir. Ama problemleri problem yapmamak sizin için çok önemli olacak bu hafta. Evet, güzel de bir haber alacaksınız. Bir ortaklığa imza atacaksınız. Belki de şu an bir işiniz var ya da yapmayı düşündüğünüz bir iş, bir ortak arıyorsunuz. Bu ortağı bu hafta bulacaksınız ve çok kolaylıkla ilerleyecek bir sektördesiniz. İşleriniz çok kolay ilerliyor ve çok da iyi para kazanacaksınız. Belki de şu an yaptığınız mesleğin dışında bir mesleğe adım atacaksınız. Sadece bu haberi bekliyorsunuz. O haber de bu hafta geliyor ve bu işe atılıyorsunuz. Bu imzalar atıldıktan sonra hayatınızda çok büyük değişiklikler ve kolaylıklar gerçekleşebilir.
Evladınızın ilişkisi ya da evliliğiyle ilgili sıkıntısı mı var? Süreçler böyle zorluklar mı yaşıyor? Alamadığı bir para mı var evladınızın? Ya da eşiyle bir problem mi yaşıyor? Bu problem düzelecek inşallah. Oradan da güzel haber alacaksınız. Alamadığı bir para varsa eşinden ya da şu an ayrıysa ya da ayrılmak üzereyse bir tazminat almaya hak kazanacak. Belki de dava açtı eşinden boşanmak için bu davayı kazanacak. Bir hızlı bir boşanma da gerçekleşebilir. O kadar zor olmayabilir. Çok istediğiniz bir şey var. Almayı çok istediğiniz. Onu alacaksın sevgili Yengeç Burcu. Uzun zamandır istiyorsun aslında. Bir güzel bir fırsatla aslında karşılaşacaksın. Çok büyük bir balık çıkmış. Büyük bir kısmetiniz var. Ama aile içerisinde yaşanan, özellikle aile içerisinde şu an anlaşamadığınız kişi kim ya da kişiler, bunlarla ilgili bir mesele var bu hafta. Biraz canınızı sıkabilirler. Yani söyledikleriyle yaptıkları birbirini tutmayan bir insan var burada. Bu kişiyle, bu yakınınızla özellikle bir miras meselesiyle ilgili bir zorluk yaşatabilir size, zorluk çıkarabilir. Yani şu an para kazanamıyorum diyorsan Yengeç Burcu ya da aldığın parayı beğenmiyorsan, maaşını beğenmiyorsan yeni bir fikir bulacaksın ve bu fikir sayesinde de aslında belki de yeni bir iş bulacaksın ya da bir hobini gelir kaynağı yapacaksın, bir işe dönüştüreceksin ve bundan gelir sağlayacaksın. Belki de şu anda hiçbir şey düşünemiyor olabilirsin. Ne yapacağını bilemiyor olabilirsin. Bir yön tayin edemiyor olabilirsin. Ama para kazanma ihtiyacınız bu hafta çok yoğun ve para kazanmanın yollarını da yeni fikirleriniz sayesinde bulacaksınız. Ve bulduğunuz bu fikirler ve düşünceler sizi gerçekten parlatıyor sevgili Yengeç Burcu. Belki de şu an durgun bir iş hayatınız var. İlerleme kaydedemiyorsunuz. Belki ilerleyemiyorsunuz. Terfi alamıyorsunuz. Yükselemiyorsunuz. Bunun nedenini bulmaya çalışıyorsunuz. Bu hafta bulacaksınız. Merak etmeyin. Bazı gerçekler aslında ortaya çıkacak. Özellikle neden daha az kazandığınızı, çok çalışıp neden az kazandığınızı bulacaksınız.
Herkes böyle gitmiş, yalnız bırakılmış hissi biraz fazla yoğun sizde sevgili Yengeç Burcu bu hafta. Böyle yalnız kalmışsınız hissi. Ama inşallah bu düşünceleriniz ve fikirleriniz sizi gerçekten olumlu bir yöne hareket etmenizi sağlayacak. Bu karamsarlıktan yeni fikirleriniz sayesinde aslında harekete geçeceksiniz. Bir kalabalık içeri, bir gruba dahil olacaksınız. Bir grupla hareket edeceksiniz sevgili Yengeç Burcu. Bu grup bir proje de olabilir. Bu insanlar hepsi aynı yöne bakıyor. Aynı amaca hizmet ediyorlar ve bu amaç sizi de çekecek ve bu kişinin arasında katılacaksınız. Belki de şu an bu grubun içerisine girmek istemiyor olabilirsiniz ama bu gruba dahil olmayı kabul edeceksiniz. Çünkü şartları ya da teklifleri size cazip gelebilir. Belki düşüncelerinizi orada daha cevap bulabilirsiniz. Sizin gibi düşünen insanlar var çünkü o grubun içerisinde. Çok büyük engeller yaşanmış. Düşüncelerinizden dolayı çok fazla çevreniz tarafından yadırganmışsınız ya da dışlanmışsınız. Düşüncelerinizi çok fazla anlatamamışsınız. Bu grubun içerisinde kendinizi daha iyi ifade ediyorsunuz. Sizi anlayan insanlarla çevrilisiniz ve bu ortam size gerçekten çok iyi gelecek. Orada konuşuyorsunuz, dinliyorsunuz, belki konuşmacısınız ama orada sizi anlayan insanları bulacaksınız. Yaşadığınız her şeyin sorumlusu aslında şu an geçmiş olduğunu fark edeceksin sevgili Yengeç Burcu. Küs olduğunuz kişi kim? Bu kişiyle de bir düşünüyorsunuz aslında bu kişiyle barışmayı sevgili Yengeç Burcu ve adım atacaksınız. Bu çok fazla görüşmeyi istediğiniz, barışmayı istediğiniz kişiyle. Belki de bir kariyer sınavına mı girdiniz? Sonuç mu bekliyorsunuz ya da kariyer sınavına mı gireceksiniz? Elinizdeki belge sizin beyaz, bakın. Beyaz bir kağıt. Bu olumlu bir kağıt. Olumlu bir cevap alacaksınız bu sınav sonucunda.
G harfi çıkmış ama ya da yumuşak G de olabilir. Böyle bir kişiyle aniden başlayacak bir ilişki var ama çok fazla tanımıyorsunuz. O yüzden bu kişiye dikkat sevgili Yengeç Burcu, yalnızsanız eğer çok fazla sakladığı şeyler var bu kişinin ve çok kısa bir süre sizin hayatınızda kalmak için geliyor. Eğer uzun soluklu bir ilişki istiyorsanız bu kişinin teklifini çok iyi düşünün lütfen. Gizlediği çok şey var, var geçmişiyle ilgili bu hanımefendinin ya da beyefendinin. Bir hayalim var aslında. Bu hayaliniz neyle ilgiliyse bu hayalinize kavuşacaksınız. Ama böyle parayla ilgili bir hayal gibi. Aniden gelecek bu para. Belki şans oyunları oynuyorsunuz. O da olabilir sevgili Yengeç Burcu. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için, izlediğiniz için. Sevgili Yengeç Burcu, çevrenizde paylaşmayı unutmayın videolarımı. Benden bahsedin. Daha çok kişiye ulaşalım. Sizler sayesinde, kanalım sizler sayesinde büyüyecek. Hep beraber büyüyoruz aslında. Büyük bir aile oluyoruz sevgili yengeçler. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Her gün horoskop astroloji kahvem@gmail.com e-mail adresim. Buradan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Şu an bir soruya odaklanın lütfen. Sadece sorunuzu düşünün. Evet. Bir şeyleri bitireceksiniz bu soruyla ilgili. Bu sorunla ilgili. Artık sonlandıracaksın sevgili Yengeç Burcu. Çünkü çok yormuş bu sorun sizi. Hayatınızdan gitmesi gerekenleri göndereceksiniz. O zaman gelmiş artık. Bu sizi oldukça üzen bir yolculukmuş. Artık bu yolculuğu da sonlandırıyorsunuz. Hayatınızdan gitmesi gereken kişiyi de çıkararak bu sorunun üstesinden geliyorsunuz. Bir çevre temizliği, bir ortam, arkadaş olabilir, yakın akrabalar olabilir. Bu belki bir ilişkiyi sonlandıracaksınız artık. Sonu gelmiş. Çünkü artık fedakarlık yapmak istemiyorsunuz sevgili yengeçler. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, kanalımda kalın. Hoşça kalın efendim.